Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Huzur ve doğallık burada hayat buluyor. Daha fazlası için Köyde Hayat kanalını takip edin.
Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir şalvar gecesindeyiz İsmail Hanım'la beraber. Neredeyiz? İzmir Kınık Musacalı köyündeyiz.
Evet. <laughs> İzmir Kınık Musacalı Köyü'nde.
Evet, kendi köyümdeyim.
Evet. Bu köyün özelliği diyecektim. Bu köyde eşim Ali Bey'in köyü.
Evet. Bu köyde de yine her zaman olduğu gibi eğlenceli anların, dakikaların, güzel anların videosunu sizlerle paylaşmaya çalışacağız. İsmail Hanım şimdiden başladı zaten coşmaya.
Çünkü müzik yine diyor ki bana diyor ki gel İsmail oyna. İçim kıpır kıpır olmaya başladı zaten.
Evet.
Biz de ilerliyoruz şu an. Şalvar Gecesi'nin yapılacak olduğu alana doğru.
Evet.
İnsanlar gelmeye başlamış zaten. Topluluk oluşmaya başlamış. Birazdan da bu şalvar gecemiz başlayacak ve eğlencenin doruğuna varacağız. <laughs> Öyle söyleyeyim.
İnşallah.
O yüzden şimdiden sizlere
İyi seyirler diliyoruz.
evet
Son olarak ne diyoruz?
son olarak diyoruz ki bizleri desteklemeyi, videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz.
Şimdiden teşekkürler.
Teşekkürler, iyi izlemeler.
İyi izlemeler.
Haydi bravo sizlere. Çaydan mı geçtin? Yanaklarına aman çok yakmıştın. İçtiğimiz çaydan mı geçtin? Yanaklarına aman çok yakmıştın. Aman çok yakmıştın. İçtiğimiz konyak. Haydi bakalım bravo sizlere.
Kıymalı börek, portakallı cheesecake, çikolata pankek, ye, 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 doyamazsın. Deli deli, Türk kahvesi gibi her
Dedi, anası çıktı, kızım evde yok dedi, vay vay. Anası çıktı, kızım evde yok dedi, vay vay. İnanmazsan gel yukarı bak dedi, Allah'ım kızı atalım mı vay vay. Senin için adresine yazalım mı vay vay. Rakıyı da şaraba katalım mı vay vay. Atalım mı vay.
Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdine bıraktın beni. Lingo lingo şişeler, rakımı içtin sen bensiz, çamura mı düştün habersiz. Yar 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 aman. Lingo lingo şişeler, rakımı içtin sen bensiz. Giydiğim sarı, geceler yarım, sen benim yarım, hadi canım ocakma değilsin. Çıtır gibiyim, kaymak gibiyim, tüm ortaklarımın dilindeyim, ben her zaman yerimdeyim. Ben her zaman yerimdeyim. Taş gibiyim, taş gibiyim, çıtır gibiyim, kaymak gibiyim, tüm ortaklarımın dilindeyim. Güzelim, yaşıma göre çok güzelim. Sürekli bir gündemdeyim. Yok eşim yok benzerim, yok güzelim, yok güzelim.
Veriyorum düşmanlara göre poz, çıktım meydana onlar poz. Ne dostluk kaldı ne akrabalık, göremedim kimseden fayda. Bizi çekemeyen tüm düşmanlarımız.
Akıyor asalet, bir yanım cesaret. Bu kıza soracak olursanız harbi felaket, harbi felaket, harbi Harbi felaket.
Mübarek babam haydi zorlu, nefsi müdafaa. Yaşadığım doğru, nefesim var ama cehenneme komşu, kovuldum sahra. Dedim o sana hayat. Ben bir karabiberim, duvardan giderim. Çok konuşma kaynana, kızına giderim. Ben bir karabiberim, duvardan giderim. Çok konuşma kaynana, kızına giderim.
Hanginiz ikinci? Ya Allah'ın bana bir
Diller, eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Havanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o
Orada bir dur, geride dur. Vermiyorsun ki sen bana huzur. Konuşmadan bir dinlesen, biraz sussan.
Bir de baktım ki o da ne, sürü sürü bir sürü çile. Hoş geldin ya yüreğime, boş ver de el alem ne derse desin. Hadi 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 hadi.
ولاعة حد يجيب الولاعة، ولاعة ما حد.
Dudağını büzüyorsun Müjgan, niye beni üzüyorsun Müjgan?
O güzelliğin dillere destan, mühürlü ne Türkiye'nin göz bebeği, koku sanki hülya. Varsa şekeri, batıyalım şekeri, yoksa şekeri oynayalım güzeli. Varsa şekeri, batıyalım şekeri, yoksa şekeri oynayalım güzeli. Bir gelin oldum, sağlık vereceğim, bir gün yaptım dillere destan. Bir gelin oldum da sağlık vereceğim. Kim beni çekiyorsa olma. Bir gelin oldum, sağlık vereceğim, bir gün yaptım dillere destan. Bir gelin oldum da sağlık vereceğim. Kim beni çekiyorsa olma. Bir oğlum oldu maşallahsı, bir kızım oldu maşallahsı. Bir oğlum oldu maşallahsı, bir kızım oldu maşallahsı.
Sür sür sür, yaptığını
Bu adam benim kocam. Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam, paşam da
İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan.
Güzelliğimi gören oluyor. Benim gibi yeryüzünde yok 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 yok. Bana benzemeye
Neredeydi paraları söyle, neredeydi dolarları söyle, neredeydi euroları söyle, boğazımda kalsın.
Babamın villası, arabası, takılarım dünya markası.
Ben bakışına vuruldum, ilk aşkı ben oldum, baktım ona tutuldum ben.
Boğazında kalsın. Neredeydin paraları söyle söyle. Neredeydin dolarları söyle söyle. Neredeydin euroları?
Danalarım var. Buzağlarım var. Düvelerim var. Almayacağım. Yemeyeceğim. E hadi la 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 la. Hadi kızare, hadi mama be. Bas kızare, oyna kızare. Beni kaçar, bas benine, çık ayağına, çık ayağına, bas benine, çık ayağına, bas benimle.
Milyonlar ellerinde havası var. Soyu sopu belli onun arkasında paşa paşası var. Milyonlar. İnan ki topuna bana yaparım. Bam bam babam yaparım beni de
Pişirmişem, acıyı da çarşıya göndermişem.
Danalarım var. Kuzularım var. Düvelerim var. Almayacağınız, yemeyeceğiniz, sahip bulacağınız var. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak nice taşa.